Arkadaşlar bugün
Ne, ne oynayacağız bugün Kıvanç?
hoş geldiniz. Bunun pili var.
Pili mi var? Wow! Bana gösterir misin peki arkadaşım?
Göstereyim.
Bir çalıştır bakalım.
Bir
Çok heyecanlı. Çok merak ediyorum. <gasps> Wow! Çok eğlenceli ışıkları var.
Çok eğlenceli.
O zaman dans. Hadi dans edelim Kıvanç.
Arkadaşlar. Buna benim.
Çok güzel. Wow. Evet. O şu an çalışıyor mu peki?
Çalışıyor.
Wow, çok güzelmiş.
Ben bakıyor. Kaya.
Çok beğendim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın arkadaşım?
Bak.
Dı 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 dı.
Ay bilmem lazım. Bilmem lazım.
Çok güzelmiş.
Evet. Kapatalım mı?
Tamam, kapatabilirsin sesini istersen.
Sesini kapatalım.
Kapat bakalım.
Tamam. Gel beraber.
Çok beğendim.
Gel.
<gasps> Kıvanç, bir şey soracağım. Sana kim aldı onu?
Ben al. Annem almış.
Annen almış. Çok güzelmiş. Güle güle kullan. Bir şey söyleyeceğim.
Sana bakalım.
Dur, sen de bir sarılabilir miyim bir kere?
Aha.
Hadi sen de bana sarıl.
Hadi.
Oo, çok tatlısın arkadaşım. Arkadaşım sanki şurada arkada bir kamyon var. Bana onu da gösterir misin?
Hadi. Oldu.
Evet. O ne oluyor? O robot mu oluyor? Onu da bir göstersene.
Burada da bir göstereyim.
Ay o da çok heyecanlıyım.
Bak.
Oh, wow, harikaymış. Bakayım kafasına, kafasına bir bakayım kafasına.
Bak.
Hani kafası nerede kafası? Kamyonun kafası nerede?
Ay burada.
Kafası nerede kafası?
Orada.
Ama görmüyorum. Kafa kafa. Kasası değil, şaşırdın. <laughs> Çok komiksin. <laughs> Çok komiksin Kıvanç. <laughs> Bip. <laughs>
Bak Filippi.
Filippi, wow, çok severim. Adım ekskavatör.
Filippi. O benim.
Ekskavatör. Sen de gel gör.
Ama
Bakayım o ne? Sürsün. Aa evet, bir sürsün bakalım.
Ama oturmuyor, oturmuyor.
Çalışmaya mı gidecek? Oturmuyor mu? Aa. Heh, şimdi oldu. Başardın arkadaşım. Sen bugün yemeklerini çok güzel yemişsin Kıvanç.
Onu bir sür bakalım nasıl gidiyor. Hızlı mı gidiyor?
Uslu.
Hızlı mı gidiyor bir bakalım.
Bir bak bakalım.
Bir bak bakayım.
Nasıl hızlı gidiyor?
Bir sür bakayım şimdi, çok heyecanla bekliyorum seni burada.
Sonra
Tamam.
çok eğlenceli.
Ya senin çok güzel kamyonların varmış Kıvanç. Ben bu bebek yeşil arabalarını da çok sevdim. Vay canına. Burada da var. İnanamıyorum. Hepsi çok güzel. <laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Seviyorum. Bip.
Hadi kayalım mı?
Evet, çalışmaya mı gidiyor Blippi?
Ama
Aa, çok tatlı ya. Başaramadın mı? Bence başarabilirsin ya.
ne başardı?
Evet, başardın. Oley, oley. Başardı çocuklar Kıvanç. Aç bakalım. Şimdi yine ışıkları yanacak. Çok heyecanlıyım. <laughs> Hadi bakalım. İşte bu. Dans. <laughs> Hadi bu da robot olsun. Bu da robot olsun. Aç bakalım. Wow. Çok güzel.
Ama hadi burada dans edelim.
O da mı dans ediyor? Hadi hep beraber dans.
Hadi ben de dans edeyim.
Hadi Blippi.
Hadi dans.
Hadi Blippi.
Hadi öyle.
Hadi bakalım.
Öyle.
<laughs> Çok eğleniyorum. Ay çok yoruldum. Ay çok yoruldum Kıvanç. Müziği kapatabilir misin biraz?
Ha?
Biraz müziği kapatabilir misin?
Kapatayım.
Teşekkür ederim. Sen bu işi biliyorsun. Ah, ay çok yoruldum. Galiba biraz uyumak istiyorum. Ne dersin?
Ama neden? Neden?
Ama çok dans ettim, çok yoruldum.
Hadi yat bakalım.
Buraya mı yatayım? Azıcık senin omzuna yatsam arkadaşım olur mu?
Olur.
Ay teşekkür ederim.
Hadi yat. Hadi yat. Hadi uyandı.
Ne dedim? Anlamadım ki. Ay birazcık daha uyuyayım.
<laughs> Arkadaşım bir şey söyleyeceğim.
Hadi gel. Söyle bakalım.
Annemle babam beni çok merak eder. Ben şimdi eve gideyim, sonra gene gelirim, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz, bana bir çak yap.
Uçak.
Çak çak. Elime çak. <laughs> Elime çak. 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 Oha dostum. Çak dostum. Bum olala. Görüşürüz Kıvanç. Bay bay.
Hadi.
Görüşürüz çocuklar. Gene gelin. Benim adım bu arada Miniş. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi dans et bakalım.
Hadi dans ede ede gideyim. Tın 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 tırı tırı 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 tın tın.
Açıyor. Açıyor, açıyor.
Hadi bu son aş bakalım. Dans ede ede gideceğim. Hadi siz de dans. Dans çok güzel. Çok yorulmuştum ama neyse. Kıvancı kıramayacağım. Görüşürüz çocuklar. Bay bay.